Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 11. seviyeye geldi güncellemede ve 11. seviyede böyle daha fazla vurma geldi can azalınca ve orada da kasada kim daha fazla hasar veri yapacağız. Burada tepkisini vereceğiz. Hadi başlayalım. İlk önce bir tane kasa çıkıyor gördüğünüz gibi. 8 bit, Colt, Bush, Spike, Amber, Lola gidiyorlar sallıyor. Hangisi daha fazla vuracak belli değil. Yani Shelly 86, 8, 8100. Shelly'de daha fazla olması galiba. 4700 bence, evet. Çünkü 1500, 1500, 1500, 4500. Oo, Colt coşturdu. Bu yani 9000 yapar. 9000'den fazla da. Ne kadar fazla yaptı ya. Ah. En az var şu an Nita. En fazla Colt. Brock da iyi vurdu. Ha. 10.000, hadi 10.000 olacaktı be. Mike. Dynamite. Olacaktı. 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 9000 olsa iyi olurdu. Bu 3000, 3000, 9000. <laughs> Yeah, tutturdum. Primo. Primo şimdi nereden bileyim ya? Primo az oluyor. Evet. 7000. 7107. 7 7 7. 1500, 400, 300, 9000 bence. Oo, 8000 çok az. Pogo, Pogo. Ah be Pogo be. 3000. Rico, hadi yaparsın. 700, 700, 700. İyi, iyi, iyi. Colt'tan neden fazla vuramadı? Şaşırdım. Darryl coşturacak. Çünkü en fazla vuran karakter Darryl şu an. Evet. Yani Colt'tan daha fazla vurması lazım. Oy! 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 Sakin, sakin. Bir, o, 10.000, 5000. 88. <laughs> Neden şey yapmadı, aksesuarını kullanmadı? Aksesuar daha fazla vuruyor. Neyse. Bu zamanlarda da Frank'in aksesuar vardı. Ayrıldım. Piper. Up. Sakin. Sakin.
Pem. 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 Evet, Pem gördüğünüz gibi Colt'tan daha fazla vurdu. Çünkü en fazla vuran karakter Pam ile değil. Haber bele geldi. <laughs> Ya bu hep karşımda çıkıyor ya. Spike! Spike! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? 20 bin. <laughs> 20 bin ne ya? Yine Spike izliyoruz. Göz gibi 20 bin. Claw. Hop hop. Ha, bekliyor. Bekliyor. Çünkü zehri daha fazla vursun diye. Bekliyor. Ha, çok az vurdu ya. <gasps> Bekliyor da beklemesine zar. Rosa. 3000, 3000, 9000. Evet, buya yakın. Aa, 20 bin, 20 bin, 20 bin. Hadi. Aksu? Aksu kullanmadım be. Aa, şey de aynı vurdu. Neydi? Leon. Oo, 8 bit. O 8 bit de aynı vurdu. Nasıl bir şey? <laughs> 5000 bile vuramadı ya. Up. Düşüneyim. 1000, 1000, 1000, 1000, 3000, 9000. Aha. Hop. Güzel güzel, iyi vurdu, iyi. Max 3 tane mi vuracak, 4 tane mi? Ne? Max hile yapıyor ya. Hile yapıyor. Bana ne? Hile yapıyor Max. Sakin sakin. Zaten işte 1000 1000 1000 1000 vuruyor. 2000 yani. 2000 2000 6000. Ya şu ana kadar iyi giden yok. Teki bir ile Emz var şu an bu karşımızda. Gel. Çok az vurdu. Ya daha fazla bekledim. Hop. Nani'yi vurdu. Nani'ye bir alkış.
<laughs> 1900. Nasıl oldu ya öyle? Amber. Amber var bir de. Doğru. Bak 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 bak. 360 360. Ah be. Penny'yi geçemedi. Birinci Spike, ikinci Surge, üçüncü Penny. Ya Lou'dan bu kadar beklemezdim. Bazıları beni şaşırtıyor ama. Bak. Byron. Byron zaten çok az vuruyor. Yine çok az vuruyor. Edgar. Çok hızlısın ama bunun için çok yavaş. <laughs> Raf. Oy oy Raf ne ay 2000 vurdu. Şeyi alınca galiba. O içinde şeyi alınca bir de. 2000 2000 6000. <gasps> Çok az vurdu ya. Belle daha az vuracak bu arada. Aynen. Daha az vurdu. Squeak. Daha hadi Squeak neyse de diğerleri çok. Squeak daha kötü vurdu. Ben Squeak'ten daha fazla beklerdim. O iyi iyi. Şimdi geldik 3000 3000 3000 9000 10.000 mi? Güzel. Mac 3000. Yani Lola. Pis pis pis. Pis pis pis. Böyle oluyor. Pis pis pis. Evet 10.000. Şimdi açıklıyor. Birinci, üçüncü Penny. İkinci Surge. Birinci. <laughs> Dur dur dur, yeni açalım. O neydi ya? Spike'ın yüzünü izle şaşırttı. <laughs> Evet şimdi tabloya görelim. Birinci Spike, ikinci Surge, üçüncü Penny, dördüncü Amber, beşinci Darryl, altıncı Pam, yedinci Bea, sekizinci Colt, dokuzuncu aynı vurmuşlar Nani ile boş. 10. Şey Lola, 11. Bull, 12. Griff, 13. Piper, 14. Emz, 15. Rico, 16 Leon.
<laughs> Ya işte Leon, Tick, 8 bit. Bunlar aynı puan almışlar 16'ca. O yüzden ikisi de 10, 3'ü de 16'ca geçmiş. 17 17 bu, 18 Rosa, 19 Brock, 20 Barley, bunlar da aynı vurmuşlar. Mike, Max ile Ash 21. olmuşlar. 22. Frank, 23. Şey işte anladınız. <laughs> O 24. Oo, aynı olmuşlar. Helal be size. Helal be size be. Şey diyeyim. 24 El Primo, Mr. P. Ya gel, senin ne burada ne işin var ya? Sen 24.sü, bunlar 25. Yok. Sen 25.sin ya. Senin burada ne işin var? Seni ayarım. 25 Tara, 25 Carl, 25. O, çok hata var ya. Tara işte. Şu an 26, Bibi 27 böyle geçiyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay demeden önce en az make. Şimdi bay bay. Bay bay.